Maymun çiçeği virüsü hastalığı bir D N A virüsü hastalığı olup çiçek virüsü ailesine aittir. E, bu nedenle çiçek hastalığına benzer özellikler gösterebilir. E, bu hastalıkta kemirgenlerden insanlara veya insanlardan insanlara bulaşmaktadır. E, bir kemirgenden e, bulaşma şekli e, tırmalama veya ısırma şeklinde olabileceği gibi e, enfekte hayvan sıvısının derideki açık yaralardan bulaşması şeklinde de olabilir veya ortak bir enfekte eşya kullanımıyla da kolayca bulaşabilmekte. İnsandan insana ise solunum yoluyla, damlacık yoluyla bulaşabilmekte veya enfekte vücut sıvısının cinsel yolla bulaşması ile oluşabilmektedir. E, döküntüler en başta kızarıklık şeklinde ortaya çıkıp daha sonrasında deriden kabarıklık halini alıp kabarcıkları sivilcelenme şeklinde e, gelişebilmekte. En son e, kabuklanma şeklinde iyileşmektedir. Tabii ki bu süreç hemen kısa sürede olmamakta, iki ila dört hafta kadar sürebilmektedir. E, bu sürenin sonunda eğer kişinin bağışıklık sistemi zaten sağlamsa e, herhangi bir sıkıntı oluşmaksızın kişi iyileşebilmekte. Ancak burada zaten esas korktuğumuz riskli grup bebek, yaşlı ya da e, immünsüprese dediğimiz herhangi bir e, hastalık veya kullandığı ilaç sebebiyle e, vücut bağışıklık sistemi bozulmuş olan kişiler. E, bu kişilerde e, ikincil bakteriyel enfeksiyonlar bu duruma eklenebilmekte, akciğer, e, beyin gibi organlarda tutulum oluşabilmekte veya sepsis dediğimiz genel vücut enfeksiyon tablosu oluşabilmektedir. Hastalığın tanısı için önce hastalıktan şüphelenmek gerekiyor. Ee, özellikle riskli bölgelere yakın zamanda, yani son bir ay içinde seyahat etmiş kişiler. Ee, çevresinde e, bu bulgulara sahip kişilerle yakın temasta olanlar esas risk grubumuz. E, bu kişilerde eğer lezyon mevcutsa vücutta bu alanlardan örnekleme yapılması gerekiyor. Hastalığın tanısı için e, özel materyaller yardımıyla laboratuvarlarda incelendikten sonra tanı doğrulandığında antiviral tedaviler başlanabiliyor. Dünyada saptanmış olgularda e, çeşitli farklı antiviraller kullanılmış. Ülkemizde bugüne kadar saptanmış herhangi bir vaka bulunmamaktadır. Maymun çiçeği virüsü, çiçek virüsü ailesinin bir ferdi olduğu için hem klinik özellikleri benzerlik gösterebilmekte hem de çiçek aşısının yüzde seksen, yüzde seksen beş koruduğu düşünülmektedir. Bu konuda net bir kanıt yok, ancak aynı virüs ailesinde olduğu için aşının etkili olabileceği düşünülüyor.
Ee, bin dokuz yüz seksen yılına kadar ülkemizde çiçek aşısı aktif olarak kullanılıyordu. Ancak bin dokuz yüz seksen sonrasında uygulanmamıştı. Buradan yola çıkarak düşünürsek, e, şu an toplumda kırk yaş ve üstü bireylerin çiçek aşısı mevcut. E, ancak çok eskiden yapılmış olan bu aşının ne kadar bu hastalıktan koruduğuna dair net bir kanıt elimizde bulunmamakta.